Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemii. La tesubbu ellezine zulmü fe yesubbullaha adven bi gayri ilm. Kezalik zeyyena likulli ümmetin amelehum. Allah sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki yine İslam'ın edebini, insanlara muamelesini öğretiyor ki o yapılan her hareketi nasıl fayda verir vermez diye insana, Müslümanlara Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Allah'tan başkasına ibadet edenlere, taptıklarına sövmeyin. Yani siz söverseniz onlar da bu defa Allah Azze ve Celle'ye onlar da küfür edecekler, sövecekler. Ama onlar bilmeden, çünkü onlar zannediyor ki nasıl onların taptıkları varsa bizimki de aynı. Sen söversen onlar da sever. O vakit insan günaha daha fazla girmiş olur. Nefret daha fazla olur. Bu arada sen sebep olmuş olursun ki bu fitne büyür, daha kötü olur. İyi muamele edersen onlar hatalarını yavaş yavaş anlar. Anlarlar ki bu yaptığımız işler bir faydası olmayan bir lüzumsuz işler, kendi kendimize iş alıyoruz. Kimse emretmemiş bize bunlara tapmaya. Kendimizin, nefsimizin isteği üzerine tapıyoruz diye o vakit bırakırlar inşallah. Ama sen üstüne gelince hiç yoktan bir düşmanlık yapmış oluyorsun. Ondan sonra da nefret oluyor, daha uzaklaşma oluyor. İyilikle İnsanoğlu onu iyi insanları cezbedebilirsin. İyilik yapmasan, iyilikten olmasa bu nefret olur, düşmanlık olur. Hiç olmaz o vakit. Hem büyük günahlara vesile olmuş oluyorsun, hem de bir faydası olmuyor. Onun için bu, çünkü her zaman için da insanoğlunun huyudur. Nasıl Peygamber Efendimiz zamanında da aynı şekildedir, sonra da aynı şekildedir, şimdi de aynı şekildedir bu mesele. Lüzumsuz, hikmetsiz sözler söylemek fayda vermez, zarar verir. Onun için dikkat etmek lazım. Şimdi daha da beter olmuş bu dünyanın durumu, vaziyeti daha kötü olmuş. Ona göre insan, Müslüman davranması lazım. Öteki türlü ben hak söz söyleyeceğim diye çoğu insan var böyle hak söz söyleyeceğim diye. Hak söylenen yer var, söylenmeyen yer var diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için dikkat etmek lazım. Allah bizi muhafaza etsin. Bize hikmetli sözler, hikmetle davranmayı nasip etsin inşallah. Başkalarına da hidayet versin. Allah'tan, Allah Azze ve Celle başka şeylere kıymet verip onlara tazim edip onlara tapanlar için de Allah onlara da hidayet versin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.